Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Scratch uygulamasında piksel sanat yapmanın üç farklı yöntemini göstermek istiyorum. Piksel sanatı nedir? İşte şu şekilde blok blok görünen, genellikle oyunlarda, animasyonlarda ve birçok sanat türünde kullanılan grafiklerdir. Ve en güzel tarafı Scratch uygulamasında bu sanatı yapmak çok kolay ve çok eğlencelidir. Haydi hemen başlayalım. Birinci yöntem, tek bir kod bloğuyla pikselleştirme. Bu yöntemle herhangi bir kuklayı sadece bir kod bloğu kullanarak piksel sanatı haline getirebiliyoruz. Öncelikle bir kukla seçelim. Mevcut kuklamı siliyorum. Kukla kütüphanesini açıyorum. Örnek olarak bir civciv ekleyeceğim. Kuklamı seçtim ve ekledim. Şimdi görünüm kategorisine gidip renk etkisini yirmi beş değiştir bloğunu bulup çalışma alanımıza sürükleyelim. Buradaki değer öncelikle sıfır olsun. Bu bloğun bir sürü efekti var. Bizim işimize yarayan pikselleşme efekti. Bu kod bloğunu çift tıkladığımızda herhangi bir şey olmaz. Hiçbir şey değişmez. Ama kırk yaparsak gördüğünüz gibi biraz daha detaylı olur. Gördüğünüz üzere kuklamız piksel halini aldı. Aynı yöntemi arka planlar için de kullanabiliriz. Dekorlara geliyorum. Bir dekor seç düğmesiyle dekor kütüphanesinden bir dekor seçiyorum. Yine pikselleşme efektini kırk yapalım ve bloğu çift tıklayarak etkiyi görelim. Gördüğünüz gibi piksel sanatı tarzında bir arka plan oluşturduk. İkinci yöntem, bitmap moduna dönüştürerek piksel sanatı. Bu yöntemde bir karakterin görünümünü değiştirerek piksel sanatına dönüştürüyoruz. Mevcut kuklayı siliyorum ve bir kukla seç düğmesiyle kütüphanesine erişiyorum. Bu kez bir ejderha seçeceğim. Dragon adlı kuklayı sahneme ekliyorum. Şimdi kostümler sekmesine gidiyoruz. Eğer aşağıda bitmap'e dönüştür butonu varsa ona tıklıyoruz. Scratch uygulamasında iki farklı çizim modu var. Vektör modu şekiller oluşturup hareket ettirmek için kullanılır. Bitmap yani piksel modu ise tuval üzerinde doğrudan çizim yapmamızı sağlar. Biz bitmap modunda olmalıyız. Şimdi karakterimizi küçültelim.
Sonra tekrar büyütüyoruz. İşte artık ejderhamız piksel sanatı tarzında. Bu şekilde daha net görebilirsiniz. Üçüncü yöntem sıfırdan piksel çizimi. Bu yöntemde tamamen sıfırdan kendi piksel sanatımızı oluşturacağız. Yine mevcut kuklamızı silelim. Öncelikle bir kukla seç düğmesi üzerine geliyoruz. Ama bu kez çizim seçeneğini tıklıyoruz. Yine bitmap'e dönüştür düğmesine tıklıyoruz. Çok fazla yakınlaştırıyoruz. Bu şekilde fırça aracını seçiyoruz. Ve boyutunu bir yapıyoruz. Bu en küçük kare boyutu. Şimdi çizmeye başlayabiliriz. Ben sevimli bir gülen yüz yaptım. Birkaç göz ve bir ağız ekleyip sonra renk doldurma, yani doldur aracıyla içini şu şekilde bir mavi renge boyayacağım. Pardon, geri alayım. İçini boyadım. Ancak çizimimiz şu anda çok küçük görünüyor. Çünkü çok fazla yakınlaştırdık. Bunu düzeltmek için boyutunu sekiz yüze çıkarıyorum. İşte büyük, sevimli bir piksel karakterimiz oldu. Bugün sizlerle Scratch uygulamasında piksel sanatı yapmanın üç harika yöntemini inceledik. Kod bloğuyla pikselleştirme, bitmap moduna dönüştürerek piksel sanatı, sıfırdan piksel çizimi. Bunları denemek çok eğlenceli ve kolay. Siz en çok hangi yöntemi beğendiniz? Yorumları yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Scratch'lemeye devam.